Ya devlet halkından bilgi gizleyemez, gizlememeli. Ama gizliyor ve hiç rahatsızlık hissetmiyor, hiç hesap verme ihtiyacı hissetmiyor. Şimdi TÜİK iki bin yirmi ölüm sayılarını hala açıklamıyor. Bu pazartesi hatırlayacaksınız, salıydı herhalde. Ee, Ahmet Saltık Hoca ile konuştuk. O da bir kez daha vurguladı ve işaret çekti, etti. Dedi ki ya hala açıklamadılar. TÜİK niye ölüm sayılarını açıklamıyor? iki bin yirmide Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayanlardan kaç kişinin öldüğünü niye vermiyor? Salgının ne kadar kötü yönetildiği, Sağlık Bakanlığı'nın yalan söylediği ortaya çıkar diye mi vermiyor? Niye vermiyor? Özgür Özel dikkat çekti ve TÜİK'in açıklamadığı sayılar üzerinden de iki bin yirmiyi anlattı dün topladığı, dünkü basın toplantısında. Onun da videosu vardı arkadaşlar Özgür Özel'in. Tamam, onu da hemen verelim.
Milletimize TÜİK'i ve Sağlık Bakanlığı'nı şikayet ediyoruz. Çünkü yirmi dört Haziran iki bin yirmi birde TÜİK'in kendi kanunu gereğince ölüm ve ölüm nedenlerini ilan etmesi gerekiyordu. Her sene yapıyor bunu. Sağlık Bakanlığı TÜİK'e verilerini kapattı. Koronavirüs salgını bir noktaya geldiğinde verileri kapattı. Şöyle tabloyu gösteriyorum. iki bin dokuz, on, on bir, on iki, on dokuza kadar bakın. Doğumlar ve ölümleri yayınlıyordu. iki bin yirmide yayınlayamadı bir tek. iki bin yirmi Türkiye'sinde doğumlar ve ölümler yok. TÜİK'in verilerinden, diğer tablolarından dikkate sunmak istediğimiz bir husus var. Türkiye'de ikamet eden nüfus TÜİK'in yıllara göre var. on üç yıldır bir milyon civarında artan nüfusumuz geçen sene beş yüz bin bile artmamış. Bir beş yüz bin kayıp var ortada. Onun peşine düşmemiz lazım. Varıp da beş yüz bin kişi Covid'den öldü diyecek değiliz. Devlet yirmi bin diyorken. Ama bir başka bilgiyi daha gösterelim. TÜİK tek yaş nüfus verileri. elli yaş üstü nüfusumuz. iki bin dokuzdan sonrası var. iki bin on dokuz ve yirmi. Bakın hep üç yüz bin, üç yüz bin azalırken, yani her sene elli yaş üstü üç yüz bin kişi eksiliyorken geçen sene beş yüz bin kişi eksilmiş elli yaş üstünden. TÜİK'in verisi bunlar. Ve şüpheler artıyor artıyor. Tabii biz bu konuda bu beş yüz binlik azalma ile ilgili çalışma yaparken Türkiye'de ikamet eden yabancı sayısında yüz doksan yedi bin azalma olmuş. Yani bu ikamet üzerinden baktığımız beş yüz binlik azalmanın yüz doksan yedi bini bir önceki yıl Türkiye'de ikamet eden yabancılar artık etmiyor. Böyle kırımlara ihtiyaç var. Ancak görülen bir başka izah bulamadığımız için yıllık ölüm sayısı Covid'den yirmi bin gösteriliyorken ama bariz şekilde bir yerde beş yüz, bazı Rakamları arındırdıktan sonra üç yüz bin, diyelim ki iki yüz bin olsun, on kat fazla bir şüpheli durum var. Bu rakamlar öğrenilsin ve ona göre tedbir alınsın. Yeni kayıpların önüne geçilsin. Türkiye rakamların konuşulamadığı, rakamların vatandaşından gizlendiği bir ülke olamaz iki bin yirmi bir yılında.
Evet, bu C H P'nin paylaştığı videoydu. Onu da aktarmış olduk. Ee, ya tek başına bu konu yeter. Hani biz böyle o kadar çok önemli konu var ki bu e, her biri el yakan, böyle durmamız gereken haberler. O yüzden de böyle duruyorum zaten. Çünkü bunu nasıl atlayayım ki bir sonraki habere diye takılıyorum. Mesela bu haberi nasıl atlayayım ben? Yani TÜİK kanununa göre açıklaması gereken verileri, ölüm ve doğum oranlarının sayılarını açıklamıyor. Bu nasıl açıklamaz ya? Nerede yaşıyoruz ya? Afganistan mı burası? Yani yüzüncü yıla giderken tüm devlet kurumları, yapısı çökmüş, bitmiş. Bunun resmi bu. Bitmiş ya. Ortada güvenilir, ciddi, düzgün işleyen bir tane devlet kurumu kalmamış. Ne sınavları sınav, öğrencilerin girdiği, ne istatistik kurumu istatistik kurumu, ne de bilmem nesine işte. Daha onlara da girmeyeyim. Niye açıklamıyorsun arkadaş? Niye açıklamıyorsun? Sağlık Bakanlığı verileri kilitlemiş. O zaman dön kamuoyuna açıkla. De ki biz şu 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 verilere ulaşamıyoruz, o yüzden açıklayamıyoruz. O da yok. TÜİK şimdi sıkı sıkı enflasyonu düşürmenin peşinde. Büyümeyi yükseltmenin peşinde. Zaman bulamıyor olabilir. Bunun için çok çaba harcaması lazım. yüzde kırklık enflasyonu yüzde on beş gösterebilmen için normalin iki katı çalışıyorlardır. Büyümeyi daha yüksek gösterebilmek için iki katı çalışıyorlardır. İşsizliği düşük gösterebilmek için iki katı çalışıyorlardır. Dolayısıyla öbür tarafa zaman kalmamış olabilir. Ama onu da kendileri söylesinler. Desinler ya çok çalışıyoruz burada. İktidar ülkeyi şahlandırdığını anlatabilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Siz daha ne istiyorsunuz kardeşim? Sayemizde ülke şahlanmış. Bırak ölen de ölsün artık. Onlara da cenneti ne de olsa vaat ettik. Onlar da cennete gidecek. Orada da şahlanmış var. Cennete gitmenin yolları, Diyanet'in o konudaki önerilerini de aktaracağım. Bu şahlanmayı da aktaracağım. Niye hiç tırıs gitmezler, niye hiç rahvan gitmezler de bunlar hep şahlanmış gidiyorlar. Onu da konuşalım ama e, o konuşmaya geçmeden önce gazete pencereye bir bakalım arkadaşlar. Şu gazetelerin ilk sayfalarına baktığımız bölümü içerisinde ben de açayım hemen.
Gazete Pencere. Sabah uyarı, akşam bomba. Afganistan'da korkulan ve beklenen göz göre göre gerçekleşti. Amerika ve NATO müttefikleri sabah saldırı uyarısı yaptı. Akşama doğru bombalar peş peşe patladı. En az altmış sivilin öldüğü, yüz kırk yaralı olan saldırıyı IŞİD üstlendi. E, McKenzie on iki diyor ama on üç oldu o sayı. Onu düzeltelim. on üç Amerikan askerinin öldüğünü duyurdu. on beş yaralı var. E, saldırıda iki canlı bomba kullanıldığı açıklandı. Tahliye sürecek. Fransa büyük elçisini de çekiyor. Fransa, yok kardeşim gerek yok ben büyükelçimi de çekeyim derken biz havaalanını biz işletelim diye şahlanarak gidiyoruz. Havaalanını biz işletelim. Biden'ın bundan sonra yaptığı açıklama var. Peşine düşeceğiz ve bedel ödeteceğiz. Tabii orada seçilen fotoğraf Biden'ın bir dakikalık saygı duruşu. Canlı yayın sırasında bir dakikalık saygı duruşunda bulundu. O saygı duruşunun fotoğrafını paylaşmış e, gazete Pencere. E, elektrik üreten fatura. Kemal Kılıçdaroğlu, Soylu'ya pazarlık mesajı. Bu neymiş? İYİ Parti lideri Meral Akşener Sinop Ayancık'ta afetzedeleri ziyaret etti. Bir Sinoplu iki üç sefer bakanlarımız geldi. Zarar tespitlerini çok buldular dedi. Akşener pazarlık mı yapıyorlar sorusunu onaylayan yanıt gelince Süleyman Soylu Bey geldiğinde yanımıza pazarlık masasında Akşener oturacak de ben takip edeceğim dedi. Pazarlık yine pazarlık. Oo, evin yanmış, sevinmen lazım, bir de gelmiş para istiyorsun. Öyle yani. Sevinsene kardeşim. Hatta para ver biraz. Bak biraz para ver lafı öyle atmasyon değil yani. Az önce aktardım, bir daha aktaracağım. Senet imzalattırıyorlar diyor. Vadesi yok, miktar belli değil. <clears throat> Vadesi olmayan, miktarı belli olmayan senet imzalattırılıyor. Ee, yangında evi yananlara ve buradan kararda mıydı? Neredeydi haber? Cumhuriyet'te miydi? Evet, Cumhuriyet. Vadesi miktarı belirsiz borca imza attırılıyor. Manavgat'ta evi yanan, evi yananlar. Ne pazarlığı da geçmişler. Pazarlıkta hani önden pazarlığı yaparsın, sonunda el sıkışırsın. El sıkışınca adı konmuş olur. üç olur, beş olur, dört olur. Ama burada vadesi belli değil, miktar belli değil. Sen imzayı at. Artık biz ne takdir edersek. Mafya düzenidir ha o. Öyle yok yani. Ancak adamın başına silah dayayınca öyle bir senede imza attırabilirsin yani. Başka niye imzalasın ki vadesi ve miktarı belli olmayan bir senedi?